Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Açılımın konusu umudumuzu kesmememiz gereken durum veya durumlar nelerdir? Yani her insan hayatta umutlu olduğu veya işte ya ben buradan umudu kesmeli miyim? Çok fazla çabaladım bu konuda, artık çabalamayı bırakmalı mıyım dediği, düşündüğü bir an olabilir herhangi bir durumla alakalı ama bazen evet bırakmamız gerekirken bazen de tam tersine devam etmemiz gerekir. İşte ama bunu nasıl anlayacağız? Bunu öğreneceğiz. Yani umudumuzu kesmememiz gereken, devam etmemiz gereken durum ne ve neden umudumuzu kesmememiz gerekiyor? Tavsiyeler neler? Bunları göreceğiz. Şimdi burada 3 tane destemiz var. 3 tane desteden bir tanesine odaklanarak seçebilirsiniz. Desteler zamansız bir zaman için niyet edilerek hazırlandı. İstediğiniz zaman izleyebilirsiniz videoyu. Hiç sorun değil. Bu noktada videoyu duraklatarak istediğiniz kadar odaklanma süresi tanıyabilirsiniz kendinize. Ben şimdi yakından da desteleri göstereceğim ki enerjileri size daha net geçsin diye. Birinci destemiz, ikinci destemiz, üçüncü destemiz. Şimdi ikinci ve üçüncü destemi kenara alıyorum ve ilk destemle yorumlamaya başlıyorum. Evet. Şimdi ilk önce bu konu nedir? Ümidimizi kesmememiz gereken konu hangi konuda kesmemiz gerekiyor ona bakalım. Büyücü kartıyla başlamışız. Büyük arkana hemen yanında tılsım onlusu ve değnek üçlüsüyle birlikte. Şimdi bu konu bizim hakimiyet göstermemiz gereken, gücümüzü en iyi kullanmamız gereken aslında doğal bir yeteneğimizi de gösteriyor olabilir. İletişim konusunu gösteriyor olabilir, onu da söyleyelim. Haberleşme, iletişimle alakalı bazı projeleriniz var ise interneti kullanma gibi gibi ya da konuşma yeteneğinizi kullanabileceğiniz herhangi bir konuda olabilir bu. Ama bunun yanı sıra bizim böyle ya benim buna yeteneğim var dediğiniz ya da durumu kontrol edebileceğiniz ya da kendinizin aslında en iyi versiyonunu ortaya çıkarabileceğiniz bir durumdan bahsediyor. Bu durum çok daha işle alakalı olabilir, evle alakalı olabilir, ev almayı düşünenler var ise veya da işte işle alakalı, kariyerle alakalı daha çok konular gündemse burada daha böyle sağlamlık içeren, bizim hayatta belki de işte kariyerimizi etkileyebilecek konulardan bahsediyor olabilir. Değnek üçlüsüyle yanında burada şeyi görüyoruz. Bir kere bunu önümüzü görebileceğimiz bir mesele bu bizim bunu çözdüğümüz zaman ya da bu Dileğimiz gerçekleştiği zaman diyelim ya da umudumuz her neyse bu konuyla alakalı. Çünkü biz artık yeni plan ve programlar yapabileceğiz sanki. Evimizle alakalı olabilir, altını çiziyorum. İş yerinizle alakalı olabilir, eğitiminiz de bunun içine dahil, hiç fark etmez. Ama böyle çok istediğiniz bir yer varsa ya da kendi işinizle alakalı yine plan programlarınız varsa kendi işini yapmak ve yönetmek de olabilir burada. Önümüzü görebilmek, bir adım sonrasını görebilmek adına aslında çok çok iyi olabilecek bir durum bu bizim için. Şimdi burada peki neden bizim umudumuzu yitirmememiz gerekiyor bu durumla alakalı? Nedeni nedir dediğimizde Kılıç Kralı'yla hemen yanında yine bir büyük arkana güç kartı geldi. Şimdi burada kontrol etmemiz gereken ya da kontrol edilebilecek bir durumdan bahsediyor aslında ya da kontrol etmemiz gereken bir noktada. Bunu bizim yerimize kontrol edilecek birisini de gösterebilir Kılıç Kralı'yla, bize başka birisini temsil ettiğinde İkizler, Terazi veya da Kova burcu biri veya da yine iletişim alanında, belki de iş yerinde veya da tıp alanında, tıp sektöründe, havacılık sektöründe olması da muhtemel. Mühendislik dalları da bunun içerisine girecektir. Böyle bir kimseden de bahsediyor olabilir. Bizim için kontrolü ele alabilecek, kontrolü sağlayabilecek bir durumu da gösteriyor olabilir. Sizi temsil ettiği zaman çözümün tamamen sizde olduğu, çözümün tamamen yani bu olayı kendiniz çözmeniz gerektiği ve çözüme ulaştıracağınızı, bunu da kontrollü bir şekilde yapacağınızı, vahşi güdülerinizi kontrol etmek olabilir. Burada egonun birazcık daha parlaması da olabilir. Yani benlik algısı, ben kimim, ben neyim, ben ne istiyorum algısını da gösteriyor olabilir. Peki tavsiyelerde ne var? Buraya dikkat. Çünkü burada tılsım ikilisi ve yanında da kule kartı var. Yine bir büyük arkana. Şimdi değişmesi gereken bir şeyler var. Bizim sırtımızda bir kambur var bu meseleyle alakalı. Bu da dualite kartıyla birlikte geldi. Aynı anda iki kişi birlikte yapmaya çalışıyor olabiliriz. Bunun bir noktada değişmesi gerekiyor olabilir. Bunun yanı sıra cambazlık yapmamız gerekiyor olabilir bu durumla alakalı bir nedenden. İşte ne bileyim, iki kişi arasında kalma, idare etme, sürekli idare etme hali, sürekli esneklik gösterme hali. Ya da dediğim gibi birden fazla işe ya da birden fazla duruma odaklanma halinde gösteriyor olabilir ama bunun bir noktada değişmesi gerekecek artık. Çünkü sizin önünüzü net bir şekilde görebilmeniz için tek bir konuya odaklanmanız, bu konudan devam etmeniz gerekiyor. Bunu da en kolay kontrol etmeyi öğrendiğiniz zaman yapabilirsiniz. Özellikle zihninizi tek bir alana, zihin kontrolünden bahsediyor olabilir burada. Zihin aktivitenizin kontrolünden, zihninizi tek bir alana kullanabilmek ki büyücü kartıyla bakın aslında bir şeyler var, bir yeteneğiniz var, bir şeyler var ama onu kontrol edebilmeyi öğrenmeniz lazım. Önünüzü görebilmek adına. Tek bir alana kanalize olmak, tek bir alanda ustalaşabilmek. Burada istediğiniz veya da bu niyet her neyse.
Peki yardımcı olabilecek mesaj kartına baktığımız zaman ne var? Şöyle bir yakından göstermek istiyorum. Diyor ki yakma ritüeli uygulama. Bu yakma ritüelinde de bakın buradaki kız karta bir şey yazmış. Let it go yazmış. Yani bırak gitsin. Bırakmasını, salmayı istediği şeyleri yazmış ve yazıp yakıyor bunları. Burada yakma ritüeli uygulayabilirsiniz. Göndermek istediğiniz enerjiler, göndermek istediğiniz düşünceler, kalıplaşmış şeyler, kurtulmak istediğiniz bazı şeyleri. Aynı şekilde meditasyon yaparak da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bunun birçok yöntemi var ama kartta bahsettiği yöntemlerden bir tanesi yakma ritüelinden bahsediyor. Yani burada göndermek istediğiniz, kurtulmak istediğiniz enerjilerden, burada kesinlikle oraya bir insan ismi falan yazmayın bu arada. Bu tarz bir şey değil bu. Ama işte ne bileyim mesela unutmak, herhangi bir düşünce var, bir travma var. O travmadan kurtulmak istiyorsunuz, artık bırakmak istiyorsunuz. Korkularınız var. Korkularımdan kurtuluyorum, onları arkamda bırakıyorum, endişelerimi arkamda bırakıyorum gibi bir ritüel, bir çalışma, bir belki meditasyon yapabilirsiniz. Daha doğrusu tek bir meditasyonla olacak bir şey değil ama böyle onu bir seri halinde yaparsanız gerçekten de faydası olacaktır. Ama bırakmamız gereken de bir şeyler var. <clears throat> İki şeyi aynı anda yapma, bu arada çok affedersiniz öksürdüm. <clears throat> İki şeyi aynı anda yapma sizin için çok iyi olmayacak burada. Ondan bir kurtulmak lazım. Yani tek bir alana yönelmek, tek bir şeye yönelmek çok daha iyi olabilir. İdareli davranmaya çalışıyor olabilirsiniz, idare etmeye çalışıyor olabilirsiniz ama idare ede ede çok bir yere varılamazmış gibi görünüyor bu konuyla alakalı. Şimdi şöyle genel olarak baktığımızda 3 günü gösteren kartımız var. Çarşamba temsilci Merkür burada. <clears throat> Bunun yanı sıra Ağustos temsilcisi, çok affedersiniz arda arda öksürüyorum. Ve aynı zamanda Aslan Burcu temsilcisi, İkizler, Terazi veya Kova Burcu temsilcimiz vardı. 2 sene ve Salı günlerini gösteren Mars etkisi var burada. Salı günleri temsilcisiyle ve 7 numaralı mesaj kartımız sizler için bir şey ifade edebilir bu durumla alakalı. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. Evet, ikinci deste sahipleri hoş geldiniz. Ben de bir an ters koydum zannettim. <laughs> Kartı çevirecektim. Hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi ilk kartımız kılıç dokuzlusuyla açılışı yapmışız. Bu <clears throat> umudu kesmememiz gereken konu nedir? Ondan konuşalım ilk önce. Bu endişelendiğimiz bir konu bizim öncelikle. Bayağı bir bizi endişeye sokan, olacak mı olmayacak mı diye belki de endişelendiren bir durum. Hemen yanında imparator ve değnek kraliçelerini görüyoruz burada. Şimdi ilk akla gelen hem böyle babalık temsilcisi bir imparatorla yanında özellikle doğurganlığı da temsil eden değnek kraliçesi geldiği için özellikle çocuk yapma, baba olma, anne olmayla alakalı endişeleri olanlar varsa herhangi bir nedenden ötürü Bu konuda umudu kesmememiz gerektiğini söylüyor olabilir. Konu hiç bu değilse eğer, yani yok ben çocuk falan düşünmüyorum ya da daha henüz değil gibi, endişem de bu değil dediğiniz bir durumsa eğer, burada bireysel olarak bir şeyler çıkarma, bir şeyler yaratmayı da gösteriyor olabilir. Bu bir proje olabilir hayatınızda. Bireysel olarak yapmak istediğiniz, kontrol etmek istediğiniz, o konuda belki de bir idareci olmak istediğiniz, belki müdür olmak istediğiniz bir durumu da bizim için gösterebilir elbette. Ama ardından burada tabii ki ateş enerjisi bu kadar yoğunken sizden çıkacak bir enerji, başlatmak istediğiniz bir şey ya da başlattığınız bir şeyi büyütmeyi de gösterebilir bizler için. Cesaretle atılacak adımlar var tabii ki. Peki neden bu umudumuzdan vazgeçmememiz gerekiyor diye baktığımızda yine değnek kralı, hemen yanında kılıç yedilisi var. Şimdi neden bunu yapmamız gerekiyor? Şimdi bir kere bizim cesur olmamız lazım, cesur adımlar atmamız lazım kesinlikle. Yaptığımız ya da çıkaracağımız bu umudumuz, belki bunlara dair adım da attık, bunu tamamlamamız gerekiyor. Kılıç yedilisiyle birlikte burada şunu görüyoruz. Bir, arkanızdan iş çevrildiğini düşünüyor ya da düşünüyor olabilirsiniz bu konuyla alakalı, ya da ben daha fazla böyle durursam, ben daha fazla böyle yaparsam artık böyle şey hissiyatı da olabilir sizin üzerinizde. Yani ben başkaları üzerinden geçinmek istemiyorum gibi. Bunu genç bireyler için, belki hala ailesinin yanında yaşayanlar varsa belki de şey istiyorsunuz. Ya ben daha bireysel olmak istiyorum, kendi işimi yapmak istiyorum, kendi evimde yaşamak istiyorum gibi böyle bir düşünce de olabilir. Çünkü kendinizi bir yerde böyle atıyorum sığıntı gibi hissetmek, fazlalık gibi hissetmek ya da bir yerden geçiniyormuş gibi hissetmek istemiyor olabilirsiniz. Böyle durumu olanlar için söylüyorum. Sizden bu şekilde yararlananlar varsa eğer, üzerinizden geçindiğine inandığınız kişilerin bağımsızlığını kazanması, yani daha sizin bireysel olmanız ve artık böyle birilerinin sizin üstünüzden geçinmemesine de sebep olacak olabilir bu umudunuzun gerçekleşmesi. Çünkü üzerinizde ağırlık hissediyor olabilirsiniz bu durumda. Bir de şeyin de yaratabilir bu. Yani sen bunu yapamazsın, sen bunu edemezsin gibi insanların olumsuz konuşmalarının da aslında sizin cesaretinizi kırmaması gerektiğini de söylüyor olabilir. Ya çünkü zaten bu belki de sizi kırbaçlayacak bir şey. Bundan da konuşabiliriz tabii ki de. Şimdi tavsiyeler kısmına geldiğimiz zaman ne varmış burada? Bir büyük arkana yıldızlar kartı, hemen yanında da kupa ası var. Gayet güzel bu arada. Umutlarımız, dileklerimizi temsil ediyor zaten yıldızlar kartı bizim. Dilediğimiz şeyler, umutlarımız, daha kolektif düşünme gibi. Dolayısıyla umutlarımız konusunda, dileklerimiz konusunda kesinlikle duygusal yaklaşabiliriz. Duygularımızı dinleyebiliriz, sezgilerimizi dinleyebiliriz ve bunlar hakkında adımlar atabiliriz. Onu söyleyeyim ve bunu duygusal anlamda da bir şekilde yansıtabiliriz belki. Yani ne yapmak istiyorsanız, belki bunu konuşabileceğiniz birileri de olabilir ama dediğim gibi işin içine duygularınızı da katın. Sadece mantık değil ama duygularınızı, sezgilerinizi de işin içine katın. Çok iyi yararlanabilirsiniz bundan.
Şimdi gelen mesaj kartımıza baktığımızda Be Still kartı geldi. Burada birazcık daha durma halini görüyoruz. Sabit durma. Eylemsizlik bize önerilebilir. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar ateş elementi var. Eylem kartları, hareket kartları, eylemsizlik nasıl önerilebilir? Çünkü birazcık dinlenme ihtiyacımız olabilir. Size elinize fırsat geçecek olabilir bu umut ettiğiniz konuyla alakalı. Eylemsizlikten kasıt vazgeçmek değil, hareket çıkarmamak da değil. Yalnız o fırsat ayağımıza gelene kadar, o hareketi başlatacağımız en uygun koşullar oluşana kadar şöyle bir sakin kalmak, akışa izin vermek, akışta bakalım gelişmelerin nasıl olacağını gözlemlemek iyi olabilir bu durumda. Bunun yanı sıra şöyle genel olarak baktığımızda kılıç 9'lusu burada 9 hafta, kılıç yedilisiyle 7 haftalık bir süreci görebiliriz. İmparator kartıyla Nisan ayı ve Koç burcu bir kimseden bahsediyor da olabiliriz. Değnek kralı ve değnek şövalyesiyle Koç, Aslan veya Yay burcu yine bir kişiden bahsetmemiz mümkün. Burada hem Şubat ayı temsilcimiz var hem de Kova burcu temsilcimiz var ve bir aylık dönemi gösteren bir kart var. Onları da söyleyelim ve 4 numaralı mesaj kartımız var. Bunlar da sizin için bir şey ifade edebilir. Şimdi geçelim 3. deste sahiplerine. 3. deste sahipleri hoş geldiniz. Evet, bakalım yorumlamaya geçelim. Şimdi ilk önce umudumuzu kesmememiz gereken konu nedir? Ondan konuşalım. İlk açılışı yine bir büyük arkanayla yapmışız. Şeytan kartı, hemen yanında Tılsım Prensi ve de Değnek Beşlisi var. Şimdi şeytan kartında konunun ne olduğunu görüyoruz aslında burada. Konu bir, devlet daireleri, devletle alakalı işler, atanmalar, bunun yanı sıra otorite figürlerini veya da bir baba figürünü gösterebilir. Bunun yanı sıra uçlarda davranışların, uçlarda olan herhangi bir şeyi de gösterebilir bizim umudumuz. Uçlarda ne olabilir? Belki sigarayı bırakmak istiyorsunuz örneğin. Belki çok fazla yiyorsunuz, bunu kesmek istiyorsunuz ya da yemek yiyemiyorsunuz, bunu değiştirmek istiyorsunuz. Ama dengeyi bozacak herhangi bir şeyin değişmesi olabilir. İnatçılık, kıskançlık konuları da gündeme gelebilir. Uçlarda olan herhangi bir şey. Ama dediğim gibi devlet dairelerine, otorite figürlerini ve baba figürünü de bizim için gösterebilir. Bununla alakalı bir durumu da gösteriyor olabilir. Sağlık konusuna değinecek olursak iskelet, kemikler, dişler, saçlar, cilt gibi vücudumuzdaki bölümleri de gösteriyor olabilir. Bununla alakalı bir sağlık sorununuz var ise de belki de bundan da bahsediyor olabilir. Ama konu daha çok böyle Satürn etkisinde bir kart bu. Tabii disiplin olmamız gereken konular, uçlarda olan konulardan da bahsediyor olabilir. Şimdi burada Tılsım Prens hemen yanında değnek beşlisiyle birlikte Muhtemelen işle alakalı, parayla alakalı bir konuyla ilgili muhtemelen bir mücadele ve bir çatışma olan bir durumla alakalı umudumuzu kesmememizi gösteriyor bizim için. Bir çatışma var ortada. Arada kalmış olabilirsiniz. Çok fazla çalışıyor olabilirsiniz. Fazlaca fiziki efor sarf ediyor olabilirsiniz. Veya da etmeniz gerekiyor olabilir gibi görünüyor olabilir durumda. Ama yüksek ihtimalle eğitiminizde gösterebileceği gibi kariyerle alakalı bir mesele olduğunu düşünüyor gibiyim ben bunun. Daha çok böyle sanki bir şeyler istiyorsunuz ama o istediğiniz şeyde çok çatışma alanı olabilir, çok mücadele olabilir, çok fiziki efor olabilir gibi gibi. Peki neden vazgeçmememiz gerekiyor umudumuzdan diye sorduğumuzda çok güzel değnek dörtlüsü yanında bir büyük arkana mahkeme kartı harika. Çünkü bir anlaşmaya varılacak, bir şeyler olacak, bir organizasyon düzenlenecek ve rahatlanacak. Değnek dörtlüsü bizim için romantik organizasyonları da gösterebilir. Eğer konu duygusal bir ilişkiyle alakalıydıysa burada organizasyonun düzenleneceğini ve de rahatlanacağını da görebiliriz. Mahkemeyle alakalı sıkıntılarınız varsa mahkemeden beklediğiniz sonuçlanması burada bir mahkemede anlaşmayla belki de o mahkemenin bitişi, anlaşmayla o artık mahkeme sürecinin kurtulmayı da gösterebilir ama tarafların anlaşmasını gösterebilir. Güzel bir sonuçlanmayı gösterebilir. Bunun yanı sıra işten bahsediyor olursak da yine aynı şekilde iş anlaşmaları, iş görüşmeleri, çok güzel bir anlaşma veya çok güzel bir organizasyon yapmayı ve de çok büyük bir rahatlama yaşanmasını da gösteriyor olabilir bizim için. Yani böyle bir şey yaşayacaksınız, o yüzden biraz bekleyin. O yüzden buradan umudunuzu kesmeyin diyor olabilir bizim için. Tavsiyeler kısmında kılıç onlusu, değnek onlusu, iki tane onlu yan yana. Burada artık bir tamamlanma enerjisi var farkındaysanız. Bitme, tamamlanma üzerine enerjiler var daha çok. Kılıç onlusu ve değnek onlusu yan yana. Şimdi kılıç onlusunda bir bitiş enerjisi var biliyorsunuz. Bizim bir şeyleri bitirmemiz gerekiyor, artık son vermemiz gerekiyor. Yanında değnek onlusuyla birlikte sorumluluk almamız gereken konuları görüyoruz. Peki sorumluluk almamız gereken konu ne? Bitirme. Eğer bir şey bitirmek gerekiyorsa o konuda bizim sorumluluk almamız gerekiyor. Yani onu bitiren kişi biz olmalıyız. Bitirmenin yükümlülüğünü ve yükünü de biz taşımalıyız. Yani bu bir yükse de, bu bir sorumluluk almaysa da bu taşın altına elimizi koymamız gerekiyor ama bir şey bitmeli. Aşırılık bitmeli diye olabilir. İnatçılık bitmeli oluyor olabilir. Anlaşma yapılacaktır iki taraf arasında bu konuyla alakalı ama inat ediliyordur, uzatılıyordur. Bu da bitmeli. Çünkü disiplin olmamız gereken bir konu varmış gibi görünüyor burada. Ya da dediğim gibi aynı kart devlet dairelerini de gösterebilir bizim için elbette. Saydığım konuları da gösterebilir. Mesaj kartına baktığımızda 47 numaralı kartımız. Burada Sound Healing, daha çok böyle müzikle, sesle yapılacak bir iyileşme sürecini gösteriyor. Güzel bir müzik, güzel bir frekansta olan bir müzik dinlemek, ses terapisi bizim için olumlu olabilir bu süreçte. Belki sizin ses hassasiyetiniz de vardır. Ekstra seslerden çok konuşulan, çok bağırılan, yüksek ses kullanılan yerlere maruz kaldıysanız sizi bu iyice geriyor olabilir. O yüzden daha böyle size uyacak bir frekansla, daha sizi dengeleyecek bir frekansla bir müzik dinlemek, bir şeyler dinlemek, ses terapisi yapmak kendi kendinize sizin için iyi gelebilir. Belki sizi dinlendirecek olabilir bu. Ya da bu konuyla alakalı belki de daha rahatlayacaksınız. Belki birazcık daha düzenlenecek enerjiniz, daha iyi toplayacaksınız. Bunu da söylüyor olabilir. Şimdi şöyle genel olarak baktığımızda Ocak ayı temsilcimiz ve aynı zamanda Oğlak Burcu temsilcimiz vardı burada. Yine aynı şekilde Boğa, Başak ve Oğlak Burcu temsilcisi kartımız 5 günlük bir süreç, 4 günlük bir süreç. Kılıç onlusuyla 10 haftalık bir süreci görebiliriz. Değnek onlusuyla da 10 günlük bir süreci görebiliriz aynı şekilde. Ve 47 numaralı da mesaj kartımız buradaydı. Sizlere bir şeyler anlatıyor olabilir. Yine verdiğimiz tarihlerle uyumlanabilirsiniz belki de. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.